Bosch Eğitim Merkezi'nden herkese merhaba. Benim adım Noyan Eser. Bugün sizlerle Bosch'un yenilikçi ürünlerinden GDS 18V-1050H modelinin özelliklerini paylaşacağım. Bosch olarak yaşam için teknoloji sloganımızın altında teknolojiyi en doğru ve akıllı şekilde kullanarak siz kullanıcılarımızın işlerini kolaylaştıran elektrikli el aletleri tasarlamak yer alıyor. Yenilikçi teknolojiler tasarlama bakış açımızı kullanıcılarımızın çalışma şekline göre çeşitli boyutlarıyla ele alıyor ve bununla gurur duyuyoruz. Peki Bosch elektrikli el aletleri olarak hangi yenilikçi ürünlere sahibiz? Gelin birlikte bakalım. Bosch profesyonel akülü darbeli somun sıkma makinemiz GDS 18V-1050H ile sizleri tanıştıralım. En zorlu işlerin üstesinden gelmek için tasarlanan makinemiz Biturbo Brushless kömürsüz motor teknolojisi ile kablolu el aletlerine rakip olacak bir güç ortaya koyuyor. Kullanıcılarımız farklı somun boyutlarıyla çalışırken aksesuarlar arasında kolayca geçiş yapabiliyor. Böylelikle zamandan tasarruf ediyor. GDS 18V-1050H kablolu ve taşınabilir bir el aleti kadar güçlü. Bu güç, pnömatik aletler için güç kaynağının veya hava kanallarının bulunmadığı durumlarda çok daha kullanışlı olmasını sağlıyor. Kamyon, kamyonet gibi bakım ve onarımı ağır işler makinenin gücüne iyi birer örnek oluşturuyor. GDS 18V-1050H yüksek tork gücüyle ahşap metal yapıların montajı gibi çok çeşitli uygulamalarda rahatlıkla kullanılabiliyor. Modern ve yenilikçi GDS 18V-1050H daha ötesi için tasarlandı.